İlahiyat Fakültesi Özel Öğretim Yöntemleri dersinde yine bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz Özel Öğretim Yöntemleri dersinin öğretim teknikleri konusunda olan görüş geliştirme konusunda hakkında olacaktır. Öncelikle videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere görüş geliştirme ile ilgili görüş geliştirmenin nasıl yapıldığını, uygulamasını, görüş geliştirmede dersi anlatım şeklinden sonra uygulamalı bir video yapacağız. Bu birinci videomuzda görüş geliştirmenin ne olduğundan sizlere kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Görüş geliştirme dediğimizde görüş geliştirme bir konuda, bir fikirde insanların, kişilerin, öğrencilerin veyahut da belirli bir ortamda, toplum içerisinde veyahut da ders ortamında veyahut da sosyal ortamda eklenilen yeni bilgilerle insanların, öğrencilerin, şahısların veyahut da kamu çalışanlarının belirli fikirlerin daha da ileriye geliştirilmesi, yani o fikrin herkes için kazançlı olması, o fikir hakkında daha fazla bilgi edinilmesi veyahut da o konu hakkında daha çok fayda sağlanılması amacını gütmektedir. Görüş geliştirme dediğimiz arkadaşlar, eğitim ortamında bir konuda yapılan düşünce alışverişinde veya tartışmada kişinin kendi görüşünü diğer görüşlerden de yararlanarak geliştirmesini, savunmasını veyahut da daha önceden bildiği o konudaki görüşünü değiştirmesini veya benimsemesini sağlayan bir öğrenme ve öğretme yöntemidir. Bu teknik bütün kişilerin, yani o ortamda o konu hakkında konuşan bütün kişilerin katılımıyla gerçekleşir. Görüş geliştirme arkadaşlar faydaları ise şunlardır. Bütün öğrenciler görüş geliştirmeye katılabilir. Herkesin kendi görüşünü, kendi düşüncesini ifade etme özgürlüğü vardır ve gerekçeli savunmalarını yaparlar veyahut da bu görüş geliştirme sonucunda da fikir değişikliği edinebilirler. Diğer görüşlere saygı duymak çok önemlidir arkadaşlar ve yeni fikirlere, yeni düşüncelere de açık olmak çok önemlidir. Konuyla ilgili alakalı olarak, yani o görüş geliştirmede hangi konu tartışılıyorsa o konuyla alakalı olarak bakış açısını ve eleştirel düşünmeyi de geliştirir ve kişinin kendisine faydalı olmasını sağlar. Yine Görüş geliştirmede herkesin fikri önemsendiği için dikkat artırma ve derse katılım da aktif olarak sağlanacağı için bütün öğrencilerin ve kişilerin görüşünü geliştirir ve yeni fikirler elde eder. Ve en önemlisi de görüş geliştirmede herkes fikir sahibi olduğu için, herkesin fikrini düşünme, herkesin fikrine saygı duyma olduğu için zevkli ve eğlenceli bir ortam oluşacaktır arkadaşlar. Sınırlılığı ise, yani görüş geliştirme tekniğinin sınırlılığı ise bazı sınırları vardır arkadaşlar. Bu da şunlardır. Her zaman böyle bir ortam bulunmayabilir veyahut da bir veya iki görüş hakkında böyle bir konu bulunması bazen zor olabilir. Eğer görüş geliştirmeye katılacak kişiler tartışma kurallarını bilmiyorsa bu bir dezavantaja dönüşür ve gürültü veyahut da tartışmaların çıkmasına da sebep olabilir. Yine eğer benzer fikirler ya da birbirine yakın konular, fikirler eğer bu görüş geliştirmede tartışılırsa yeni fikirler, yeni düşünceler, yeni görüşler ortaya da çıkmayabilir arkadaşlar. Yine görüş geliştirme ile alakalı arkadaşlar, görüş geliştirme dediğimiz şey arkadaşlar bir münazara, bir tartışma veyahut da bir yarışma ortamı değildir. Bunda herhangi bir jüri kazanan veyahut da kaybeden olmaz. Yani bir ortam, sınav ortamı gibi, tartışma ortamı gibi, bir yarışma ortamı gibi ortam olmadığı için arkadaşlar burada herkesin fikrini geliştirmesi, o konuyla alakalı veya o konunun zıttıyla alakalı benzer daha iyi düşüncelere de insanlar kazanabilir arkadaşlar. Şimdi bu görüş geliştirme ile alakalı iki konu seçmiştik. Şimdi isterseniz o konulara geçelim. Evet arkadaşlar, görüş geliştirmede bizim seçtiğimiz konu tefsir, İmam Hatip liseleri, İmam Hatip ortaokulları, ilahiyat lisans derslerinde gösterilen tefsirle alakalı bir konudur. Bu tefsirin bu konu arkadaşlar dirayet ve rivayet olarak tefsirler ikiye ayrılır. Biz bugün bu görüş geliştirmede hem dirayet hem de rivayet tefsirlerinin hangisinin daha sağlıklı olduğunu, hangisinin bizlere artılarını ve eksilerini arkadaşlarımıza sorarak bu konuda uygulamalı bir görüş geliştirme videosu hazırladık. Ancak öncesinde sizlere dirayet ve rivayet tefsirleri hakkında kısa da olsa bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar dirayet tefsiri dediğimiz, yani Kur'an-ı Kerim'i akla göre, mantık yasalarına göre, mantık kavramına göre arkadaşlar Kur'an'ı tefsir etmektedir. Yani akılcı bir tefsirdir. Akıl ve mantık yoluyla yapar ve bize aklımızı ve mantığımızı kullanmamızı söyler. Bu konuda çok meşhur alim ve ulemalar vardır. Hatta günümüzde de birçok tefsir yazarları vardır.
Bunlardan bazıları işte Fahrettin Razi, Beydavi, Nesevi, Hazim, Ebu Hayyam, Nesayburi, İsfahani, Zemahşeri gibilerdir. Yine bunların yanında Cumhuriyet döneminde de dirayet tefsiri konusunda özellikle çoğumuzun bildiği Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'ın güncel tefsiri vardır. Akıl ve mantık çevresinde yapıldığı için dil, edebiyat, dinin genel prensipleri ve diğer genel bilgilere dayanarak da yapılır. Bazı dönemlerde bilimsel veriler de kullanılır bu konuda. Bazı ayetlerin manası o gün bilimsel veri çok fazla olmadığı için bugünlerde bu bilimsel verilerle daha çok da açıklanabilir arkadaşlar. Bu tür tefsirlere, yani dirayet tefsirlerine rey ya da makul tefsirde denildiği olmuştur. Temel anlayışı ise arkadaşlar hadislerin çoğu olmadan da, yani hadislerin tamamını ele almadan da yine Kur'an'ın akıl ve mantık ile açıklanabileceği anlamındadır. Cumhuriyet döneminde yine dediğim gibi ilk Diyanet İşleri Başkanlarından yine birisi olan Elmalı Hamdi Yazır da işte bu konuda Hak Dili, Kur'an Dili adlı tefsirini yazmıştır arkadaşlar. Ancak şöyle bir bu konunun faydasından ziyade şöyle bir sıkıntısı da vardır. Uluslararası literatürde akıl ve mantığa Kur'an'da çok fazla, yani Kur'ani tefsirde akıl ve mantığa çok fazla yer verilmediği için bu bir eksi yönüdür. Yani bir bakıma mutezile düşüncesi olarak görülür veyahut da bazı konularda Kur'an'ın bazı kısımlarının akıl ve mantık ile değil iman ve amel salih, ihlas ile açıklanabileceği düşüncesi hakimdir. O yüzden bazıları da bu konuda mutezile düşünceye yakın olduğu söylenmiştir. Hatta bu konuda tefsir yazan alimlere de biraz mutezili düşünce olduğu söylenmiştir. Şimdi arkadaşlar bu dirayet tefsirini anlattıktan sonra sizlere rivayet tefsirini de anlatmak istiyorum. Rivayet tefsiri dediğimiz arkadaşlar dirayet tefsirinin aksine uluslararası literatürde, yani geçmişte ve günümüzde çok fazla kullanılan, çok fazla tavsiye edilen bir yöntemdir. Bunun karşılığı ise yine Kur'an-ı Kerim'i akıl ve mantık ile değil, ayetleri yine başka bir ayetlerle açıklama yöntemidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden itibaren sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in döneminde de arkadaşlar bu konuda özellikle rivayet tefsiri, yani peygamberimizden, peygamberimizin en yakınlarından, sahabeden, tabiinden, etbe-i tabi'in dönemine kadar bu yöntem kullanılmıştır arkadaşlar. Bu yöntemin diğer adı ise mensur, me'sur diyor daha çok. Biz genelde kesme işareti kullanmadığımız için mensur veyahut da nakli, yani söz ile işte kulaktan duyma ile aktarılan tefsir yöntemi olarak bilinir. Bu konuda en önemli temsilcisi Mukatil bin Süleyman'ın yaptığı tefsirdir. En öncüsü budur arkadaşlar. Yine onun yanında Süfyan bin Uneyne, Sa'd bin Mansur, Taberi'nin tefsiri, Semerkandi, Salebi, Vahidi, Begavi, Suyuti, Kasimi, Şevkani gibi birçok tefsir yazarı bulunur. Aynı rivayette, dirayette olduğu gibi rivayet tefsirinde de çok fazla tefsir yazarı vardır. Herkes kendi düşüncesine göre, kendi fikrine göre tefsirini yazmıştır. Ve en önemlisi arkadaşlar, uluslararası literatürde veyahut da günümüzde en çok bu konuda güvenilir olarak görünen rivayet, yani nakli olarak Kur'an'ın Kur'an ile tercümesi, Kur'an'ın Kur'an ile anlaşılmasını sağlayan tefsir türüdür arkadaşlar. Ayetleri ilk tefsir eden, özellikle bu konuyu kaçırmayalım. Ayetleri ilk tefsir eden, yani hangi ayetin ne manaya geldiğini söyleyen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğu için sahabiler de veya ondan sonra gelen belli bir nesilde bu konuyu böyle devam ettirmiştir arkadaşlar. Güvenilir bir yöntem olduğu da videomuzun yine içerisinde söylemiştik. Şimdi videomuzun devamında arkadaşlar dirayet ve rivayet konusunda arkadaşlarımızın fikirleri, bu konudaki düşünceleri, onların yine birbirlerine katacakları ekstra bilgiler ile bir görüş geliştirme yaparak hangisini günümüzde daha çok kullanmamız gerektiğini veyahut da hangisinin artıları, hangisinin eksileri olduğunu arkadaşlar videomuzun devam kısmında izleyeceğiz inşallah. Videomuz hepimize inşallah görüşümüzü geliştirir ve bizlere faydalı bilgiler sağlamasını temenni ederek hemen şöyle sayfayı kaydırarak diğer videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görüş geliştirme dersimizin videosunun ikinci videosuna, yani ikinci aşamasına hoş geldiniz. Bu aşamamızda görüş geliştirmenin nasıl olduğunu uygulama olarak göstereceğiz. Biz bunun için iki tane konu belirledik. Bu konulardan birisi tefsir dersinde olan rivayet tefsiri, diğeri de dirayet tefsiridir. Bu tefsirler Kur'an-ı Kerim'in o günden bugüne kadar bize aktarılması, anlamı, manası konusunda, daha iyi anlaşılması konusunda bizlere örnek teşkil etmiştir. Şimdi arkadaşlardan ricam, daha önceki bilgilerine dayanarak istedikleri dirayet tefsiri veyahut da rivayet tefsiri yazan bölümlere geçmesini istiyorum. Buyurun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlardan isteğimiz dirayet ve rivayet konusundaki, tefsiri konusundaki görüşlerini belirtmek için onlara 2-3 dakika düşünme süreleri veriyorum. Arkadaşlar 2-3 dakika bu konuyla alakalı önümüzdeki çalışma kağıtlarından bakabiliriz. 2-3 dakika sonra sizlerin görüşünü alıp bu konuda bize neler ekleyecek, bize neler kazandıracak onlar hakkında fikirlerinizi alacağım. Süremiz başlamıştır. 2-3 dakika düşünebiliriz.
Rivayet tefsiri.
Peygamber Efendimizin kitabında tefsir.
Gelenekler daha önce gelir. Bu tür tefsirleri de aynı zamanda
Arkadaşlarımızdan kendi görüşlerini, kendi fikirlerini sunmak üzere öncelikle rivayet tefsirinden başlıyoruz. Herkes kendi fikrini, görüşünü bizlere aktarsın arkadaşlar.
Biz şahsen rivayet tefsirini savunuyoruz çünkü bizler gelenekçiyiz. Yani rivayet tefsirini biraz açıklamam gerekirse Kur'an ayetlerini yine Kur'an ile açıklamak anlamındadır. Peygamberimiz sahabe tabi'in de bu şekilde yapmıştır. Bütün alimlerin neredeyse tamamına yakını daha güvenilir bir yöntem olduğunu söylemiştir. Fakat arkadaşlar bütün alimlerin neredeyse tamamına yakını bunu güvenilir olarak görüyorken siz neyi güvenilir olarak alıyorsunuz onu tam olarak bilmiyor değilim. Sizden de dinlemek isterim. Ayrıca ehl-i sünnet olarak bizler peygamber ve sahabelerin örnek yaşantısını dikkate alarak bu rivayet tefsirinden yanayken sizler Mustafa İslamoğlu gibileri mi örnek alıyorsunuz? Ben de merak ediyorum.
Peygamberimiz ve sahabiler de bu tefsiri kullandıkları için en sağlıklısı bu şekildir. Yani rivayet tefsiridir. Rivayet tefsiri konusunda ilk çalışmayı yapan kişi de Mukatil bin Süleyman'dır. Rivayet tefsirine mensur veya nakli tefsirde denilmektedir. Yani her ne kadar arkadaşlarımız diğer tefsirde eser veren alimleri saysa da bu tefsir yöntemi de daha önce gelir ve bu yöntemi kullanan alimler de çoktur. Mukatil bin Süleyman, Salebi, Sanami, Said bin Mansur, Taberi, Semerkandi, Vahidi, Begavi, Suyuti, Kasimi, Şevkani gibi önemli alimlerdendir. Geçmişte ve günümüzde uluslararası literatürde kendine fazlasıyla yer bulan tefsir türüdür rivayet tefsir.
Şimdi de arkadaşlar yine diğer bir tefsir konusu olan dirayet tefsiri konusunda arkadaşların görüş ve savunmalarını alacağız. Buyurun arkadaşlar.
Biz de şahsen dirayet tefsirini savunuyoruz. Kur'an tefsir edilirken akıl ve mantığı kullanarak yapıldığı için bu çoğu insan için daha, daha uygundur. Nitekim Kur'an bizim aklımızı ve mantığımızı kullanmamız gerektiğini çoğu ayetinde de belirtmiştir. Akıl ve mantık çerçevesinde yapıldığı gibi aynı zamanda dil, edebiyat ve dinimizin genel prensipleri ve diğer bilgelerle yapılır tefsir. Bu tür tefsirlere aynı zamanda rey tefsir de denilmiştir. Biz geleneği tamamıyla reddetmiyoruz ama gelenekten yararlanarak akılcılığı da kullanıyoruz.
Yani bu konuda meşhur alimlerden birisi Nesefi'dir, Fahrettin Razi'dir, Zemahşeri'dir. Dirayet tefsir konusunda önemli gelişmeler yapmışlardır. Özellikle de günümüzde Cumhuriyet dönemine baktığımızda Hamdi Yazar'ın, Elmalılı Hamdi Yazar'ın Kur'an tefsir ettiği zaman hem gelenekçi hem de modern bir şey yaparak hocam ya. Bunu tefsir etmiştir.
Yani bu dirayet tefsirin asıl amacı zaten aklı ve mantığı kullanarak bir tefsir elde etmesidir. Bilim ve teknoloji çağında bazı bilimsel verilerle Kur'an-ı Kerim'in o dönemlerdeki dirayet tefsiri yöntemiyle daha iyi anlayabiliriz. Bunu daha iyi kavrayabiliriz. Bu da bizim imanımız için, hadisler için daha uygun olabilir.
Tamam.
Evet arkadaşlar, her iki grubumuzda dirayet tefsiri ve rivayet tefsiri grubumuzda kendi fikir ve savunmalarını söylediler, görüşlerini söylediler. Şimdi arkadaşlar sizlerden isteğim herhangi bu konuda bilgilere, görüşlere dayanarak fikir değişikliği olduysa sizlerden isteyen dirayet tefsirine, isteyen de rivayet tefsirine geçebilir. Evet arkadaşlar, fikri değişenler gruplarda istediği gibi yerlerini değiştirebilirler. Buyurun, fikir değişenleri yerlerini değiştirebiliriz. Evet, bu görüş geliştirmemizde de gördüğümüz gibi farklı görüşlere karşı fikir görüşü, alışverişi sonucunda gruplarımızda yer değiştirmeler de oldu. Şu an arkadaşlardan istediğimiz şey bu görüş geliştirmenin kendilerine katkısı olup olmadığını, katılıp katılmadıklarını, onlara faydası olup olmadığı konusundadır.
Katılıyorum. Bu görüş gelişme bana fazladan bilgi ekledi.
Ben bu bilgileri daha önceden bildiğim için şu an katılmıyorum.
Şahsen ben katılmıyorum. Bana bilgi olarak fazladan ekstra bir bilgi katmadı. Daha iyisini de yapabilirdim. O yüzden katılmadığımı belirtmek isterim.
Ben kararsızım çünkü daha önceki öğrendiğim bilgilerde kararlıydım. Dirayet tefsirini düşünüyordum ama şu an arkadaşlarımızın verdiği bilgilerden dolayı kararsızım.
Şahsen kendi adıma katılıyorum. Bu bilgiler benim için daha yeni oldu, daha iyi oldu. Bu bilgiler sayesinde dirayet tefsiriyle alakalı yeni bilgiler öğrenmiş oldum.
Evet.
Arkadaşlarımıza katıldığı etkinliğimizden dolayı, bu anlatım tekniğinden dolayı, anlatım tekniğinin uygulanmasından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Dirayet ve rivayet tefsiri sonucunda sonuca vardığımız kanı şudur.
Her iki tefsir de İslam ve Müslüman alemi için gereklidir. Gerekli artıları, eksileri bulunmaktadır. Kimisi özellikle rivayet tefsiri Peygamberimiz zamanında daha çok kullanılmıştır. Dirayet tefsiri, akılcı tefsiri ise günümüzde daha çok kullanılmaktadır. Özellikle araştırma yapılırken, Peygamberimiz dönemi araştırılırken daha çok rivayet tefsirinden faydalanılmasına, günümüzde ise daha çok dirayet tefsirinden faydalanılmasına kararlaştırılmıştır. Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. El sallayın beni.